Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Günaydın Uğur Bey.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenler. Herkese saygıyla, sevgiyle selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. İstanbul hakikaten güzel bu sabah. Yani pırıl pırıldı erken saatlerde. Şu an güneş var ama öyle artık o kavurucu can sıkıcı güneşler yok. Dün sizin de dediğiniz gibi Ağustos'un 15'inden sonra İstanbul'da artık sonbahar başlar. Eylül başlamıştır. Onun gibi bir hava var.
Evet, biz ona 5. mevsim diyoruz değil mi?
Evet. Bugün 17 Ağustos Uğur Bey, 1999 depreminden sonra 12. yılına girdik. Ama gördük ki bırakın depremi, en ufak bir yağmurla bile yaşamayı bilmeyen bir ülke ve yönetimi altındayız. Ne dersiniz bu 12. yılında?
Gerçekten de şöyle bir geriye baktığımızda o büyük felaketin hiçbir zaman bir daha yaşanmamasını dilediğimiz o büyük felaketin ardından işte hala belleklerimizde imdat çığlıkları, kurtarın beni feryatları, beni kurtaracak orada kimse yok mu haykırışları gibi tüylerimizi ürperten seslerin olduğunu görüyoruz. Onlar yankılanıyor. Ama depremle mücadele aslında çok böyle göz alıcı yatırımlara dönüşmediği için genellikle bizim ülkemizde göze çarpan, görkemli yatırımlarla oy almayı amaçlayan siyasetçilerin pek rağbet etmedikleri bir uygulama. Ayrıca işte yer altına da bazı yatırımlar yapılması gerekiyor. Oysa yer altına giden paralar pek fazla oya tahvil olmuyor. Daha doğrusu altyapı yatırımlarını hızlandıran belediye başkanlarının genellikle kaybettiklerini görüyoruz. İstanbul'un neresine baksan sevgili Hakan, bırak beklenen büyük Marmara depremini, çok sert bir rüzgarda, şiddetli bir fırtınada bile damı uçacak, duvarı yıkılacak, işte enkaza dönecek pek çok yapının hala ayakta durduğunu ve içinde de insanların yaşamlarını sürdürmekte olduğunu görüyorsun. Tamam, bazı şeyler yapılmadı değil, bazı önlemler alınmadı değil, bazı güçlendirme çalışmaları gerçekleştirilmedi değil ama bunlar beklenen hızda ve dozda olmuyor maalesef.
Evet.
Yani siz istiyorsunuz ki illa gözle görülen ve oy umuduyla yapılan şeylerin yanı sıra asıl gözle görünmeyen ama çok önemli olan yatırımların yapılması. Ama dediğiniz gibi oy peşinde olmak buralara yönlendirmiyor kimseyi.
Gayet tabii, gayet tabii.
Aynı Yılmaz Özdil'in Somali yazısında karşılaştığımız gerçekle birebir bir mevzu bu.
Evet, yine bir Türkiye gerçeğini yüzümüze şamar gibi çarpıyor, değil mi?
Evet. Evet. Maalesef Somali'ye yardım.
Yani sevgili Hakan, aradan yıllar geçti. Depremde binlerce, on binlerce masum insanımızı kaybettik. Ama bugün deprem yönetmeliğine uygun olarak yapılan bir takım binalarda bile, yapılarda bile açıkçası insan bu gerçekten deprem yönetmeliğine uygun olarak yapılmıştır güvencesini göremiyor.
Evet.
Ve ayrıca yeni bir araştırma uzmanların incelemesini gerekli görüyor ve buna ihtiyaç duyuyor. Ayrıca dendik işte dere yataklarında yapılaşmaya izin verilmeyecek, dolgu topraklarda işte bundan sonra konut yapımına planlama gereği izinler çıkmayacak falan ama görüyoruz ki şimdi Ayamama Deresi, basit bir misal vereyim, her gün önünden gelip geçtiğim için söyleyeyim.
Hı hı.
Ayamama Deresi'nin burnuna kadar sokuldu o Ataköy konakları. Şimdi orada istediğin kadar depreme dayanıklı yap. Beklenen deprem oradan işte Marmara Denizi'ne doğru 1,5-2 kilometre açıkta ya da işte 1,5 mil açıkta gerçekleşeceğine göre o binalar yıkılmasa bile çok ağır hasar alacaklar. Orada hayatını kaybedenler, yaralananlar olacak. En azından o binalarda bir daha oturmak mümkün olmayacak. O halde niçin izin veriyorsun buraya? Niçin burayı yapılaşmaya açıyorsun, değil mi?
Evet.
Onun gibi İstanbul'da sayısız örnek gösterebiliriz sevgili Hakan.
Sadece İstanbul'da değil, özellikle son yıllarda Karadeniz'de kıyı şeridinde çok ekolojik denge çok bozuldu. O yüzden çok felaket haberi geliyor oralardan da herhangi bir yağmur sonrası. Yani hani depremle de kalmadık. Yağmur sularının geçeceği dere yatakları öyle bir doldu ki en ufak bir yağmurda maalesef can ve mal kaybı oluşuyor. Yani biz bilim ve teknikten uzak yaşamaya devam ediyoruz. Bu belli bir gerçek.
Yani insanımızı yönlendirmek, insanımızı çağdaş yaşam için gereken önlemleri almaya zorlamak, işte yönetmeliklerle, yasalarla bunu sürekli kılmak dururken insanımızı kaderiyle baş başa bırakmak insan hayatına ne kadar önem verildiğinin çok somut bir göstergesi sevgili Hakan.
Evet.
Hürriyet'te bir başlık var. Benim sabah kafam ona takıldı. Daha önce de böyle arabeskvari bir takım cümlelerle karşılaştığım için iletmek istiyorum. Bir öleceğiz, bin dirileceğiz diye bir başlık var Hürriyet'te. Sayın Başbakan'ın söylemiş olduğu bir cümle. Neden dedim sabahleyin, yani neden hep böyle öleceğiz, dirileceğiz, yani bunları...
Evet. Niçin ölelim, niçin öldükten sonra yeniden dirilelim? Şu kısacık hayatımızı barış, sevgi, dostluk, kardeşlik içinde bu ülkede geçirmenin yollarını aramak varken ölmeyi düşünmek, hakikaten ölmeye davet etmek, durup dururken bu tür çağrılarda bulunmak ya da bu tür uygulamalara yönelmek gerçekten insanı derin derin düşündürüyor. Sevgili Hakan, şimdi önümde bir liste var. 1988'de Turgut Özal bıçak kemiğe dayandı demiş. 92'de Demirel başbakan olarak bıçak kemiğe dayandı demiş. 1996'da Çiller bıçak kemiğe dayandı demiş. 1997'de Mesut Yılmaz bıçak kemiğe dayandı demiş. 99'da Bülent Ecevit bıçak kemiğe dayandı demiş. Şimdi 1988'den 2011'e geliyoruz. Sayın Başbakan bıçak kemiğe dayandı diyor. Ne bıçakmış bu, ne kemikmiş bu? Değil mi?
Ya, krallık gibi.
Şimdi son günlerde ben açıkçası biraz şey yapıyorum, yani kara kara düşünüyorum. İran gidiyor Kandil Dağı'nı allak bullak ediyor. Kendisine yönelik saldırılarda bulunan PKK bölücü terör örgütünün İran kolu olan PJAK'ın komutanlarını yakalıyor, idam ediyor ve büyük bir mücadele sergiliyor. Biz acaba İran terör örgütünün dağdaki bir numaralı elebaşı Murat Karayılan'ı yakaladı mı yakalamadı mı tartışmasını yapıyoruz günlerdir. Yani bu Türkiye'nin büyüklüğüne yakışacak bir tartışma mı Allah aşkına? <laughs> Murat Karayılan'ı yakalaması gereken bir güç varsa o da bölgesinin en güçlü, en hakim ülkesi konumunda olan Türkiye'dir. Türk Silahlı Kuvvetleri'dir veya Türkiye'nin güvenlik güçleridir. Şimdi tamam, bölücü terör örgütüyle bu açılım sürecinde hakikaten onların şımarmasına, onların küstahlaşmasına, onların devlete meydan okumasına yol açan bir takım yanlışlıklar sergilendi. Ve ondan sonra da bunlar sürekli olarak terör şantajını kullanmaya devam ettiler. Ve bir an geldi ki artık bu terör şantajıyla, bunların şımarıklıklarıyla, onların anladığı dille mücadele etmenin zamanı gelmiş de geçiyordur bile. Çünkü Her gün, hemen her gün birkaç tane şehit veriyoruz. O şehitlerin acısı ateşi düştüğü yeri yakıyor, bizim de yüreğimizi dağılıyor. Yani teröristle onların anlayacağı dille mücadele etmek gerekir. Bugün Başbakanın söyledikleri belki bu anlamda doğru. Ama arada geçen 3-4 yılda çok büyük yanlışlıklar yapıldı. İşte o Habur açılımıyla başlayan bir daha hatırlamayı dahi istemediğimiz feci yanlışlıklar yapıldı. Ve terör örgütü bundan dolayı sürekli olarak işte silah sopasını, silah kozunu aba altından sopa gösterir gibi İmralı'yla, Bölücübaşı'yla müzakerelerde kullandılar hep. Yok efendim kan gölüne döndürürüz, yok şöyle yaparız böyle. Allah korusun bunların hiçbirisi olmasın. Hiçbir vatandaşımızın kılına dahi zarar gelmesin. Ama terör örgütüyle terör örgütünün anlayacağı dille mücadele edilir.
Evet. Az önce
Ve terör örgütü de Kürt vatandaşlarımızı temsil ediyor hikayesi bana göre en büyük yalanlardan biridir.
Evet. Az önce güçlü silahlı kuvvetlerdir dediniz, orada benim aklıma şey geldi. Şimdi ben işe ve eve gidip gelirken hep Hasdal'dan geçiyorum. Ve Hasdal şu anda dolmuş durumda, orada inşaat var Uğur Bey. Zannedersem ikinci bir cezaevi yapılıyor. Yani Hadımköy'de yeni bir cezaevi inşa edilecek onlarla alakalı.
Evet Hakan'cığım.
Çünkü bazı tutuklular Maltepe askeri cezaevine nakledilmesi istenmiş ama buna karşı çıkmışlar. General ve amiraller itiraz etmiş.
Yani daha da teröristle mücadele eden, efendim terörle mücadelede gösterdiği kahramanlıklar nedeniyle sayısız madalya alan komutanların terörist suçlamasıyla cezaevine konduğu, terör örgütü elebaşı olarak binlerce masum insanın ölümünden sorumlu bulunan çetebaşıyla pazarlıkların yürütüldüğü paradoksu hakikaten Türkiye'de aklı başında herkesi derin derin düşündürüyor.
Evet, özellikle de şu an görevde olan askerler.
Yani bundan daha büyük bir terörist var mı? Binlerce, on binlerce insanımızın, hatta 3 aylık bebeklerimizin bile katili olan bir terörist başıyla devlet oturuyor ve pazarlık yapıyor. Müzakere masasına oturuyor. Adam devamlı olarak koşullar, tehditler, işte şu olursa ben barışı sağlarım, bu olmazsa barışı sağlamam. Beni işte ev hapsine alın, buradan çıkartın, efendim işte villaya gönderin falan gibi büyük dayatmalarla Türk Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile neredeyse adam kafa bulur hale geliyor. Yani bu çok acı bir durum. Gerçekten çok acı bir durum.
Evet.
Bu arada
Bunları düşünmek dahi istemiyoruz. Ama bana göre Türk Silahlı Kuvvetleri halen bölgesinin en güçlü, bu coğrafyanın en güçlü silahlı kuvvetleridir. Ve terörle mücadelede büyük başarı sağlamıştır ve bundan sonra da sağlayacaktır. Başbakanın son günlerde söylediği sözler hakikaten Türkiye Cumhuriyeti'nde %99'luk bir çoğunluğun alkışlayacağı sözlerdir. Destekleyeceği sözlerdir. Ama biraz gecikerek söylenmiş ve çok büyük yanlışların ardından söylenmiş sözlerdir.
atamalara baktınız mı? Bu arada Eskişehir Valisi yeni emniyet müdür, yani emniyet genel müdürü oldu. Mehmet Kılıçlar, ne diyorsunuz?
Ben kendisini tanımıyorum.
Öyle mi?
Yani herhalde deneyimli bir bürokrattır ve bu görevi bir şekilde yapacaktır. Aslında o konumlara savunma ile ilgili müsteşarlığa, yani güvenlik müsteşarlığına ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne İstanbul Valisi ve Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın düşünülüyordu. Biliyorsunuz Hüseyin Çapkın'ın kadrosu vali ama şu anda İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nü yapıyor.
Evet.
O vali kadrosuyla Güvenlik Müsteşarlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü için adı geçmişti. Ancak İstanbul'daki işte mücadelesi, birikimi, sağladığı başarılar nedeniyle İstanbul'da kalması uygun görüldü. Madem ki Hüseyin Çapkın'dan söz ettik sevgili Hakan, son iki günde enteresan iki olay yaşadım. Birisi Çeşme Emniyet Müdürlüğü'nde bir çay içmeye Emniyet Müdürlüğü'ne uğradım. Burada çok çalışkan, çok gayretli bir emniyet müdürü var. Emniyet müdürü sabaha kadar uyumuş. Ben de sabah erkenci olduğum için uyandırmayayım istedim. O arada sekreteri bana çay ısmarladı. Çay içerken çay ikram etti. Çayı içerken konuşmaya başladık. Daha önce Manisa'da çalışmış hanım. Dedi ki hayatımda iki tane unutulmaz emniyet müdürü tanıdım. Birisi Hüseyin Çapkın'dır. Manisa Emniyet Müdürlüğü yaptığı dönemden bende bıraktığı izlenimler. Ötekisi de şimdiki müdürümdür dedi. Hüseyin Çapkın'ı bana bir anlattı. Yani hakikaten sahipsiz olan polis teşkilatının hem disiplin açısından hem de tüm teşkilata bir baba gibi sahip çıkmasından dolayı inanılmaz bir olumlu etki bırakmış personeli üzerinde.
Ben yani bir başka emniyet müdürü hakkında böyle konuşulduğunu şimdiye kadar duymadım. Eşinin de diğer müdür, müdür yardımcısı olan personelin eşleriyle olan ilişkisini anlattı. O da onlara bir abla, bir anne gibi sahip çıkıyormuş. Ben dedim ki kendi kendime, tamam ben de az çok bir şeyler biliyorum Hüseyin Bey'le ilgili olarak ama bu boyutta doğrusunu istersen bir lider olabileceğini düşünememiştim. Dün de İstanbul'dan geliyorum. Uçakta tesadüfen Manisa'nın önde gelen vergisini ödeyen, çalışkan, başarılı bir iş adamıyla yan yana geliyoruz. Bana iki kişiyi anlattı. Birisi Hüseyin Çapkın. O da Manisa'daki izlenimlerinden dolayı.
Evet.
Yani Hüseyin Çapkın haftanın bir gününü kendisinden randevu istemeksizin gelip derdini anlatmaya çalışan polis memurlarını dinlemeye tahsis etmiş. Hiç randevu almıyorlar. Geliyorlar yani sosyal sorunlarla ilgili, özlük hakları ile ilgili, işte bir hastası var onunla ilgili, oğlunun işte bir okul sıkıntısı var, ulaşım meselesi var, bir servis sorunu var ya da işte İstanbul'da geçinemiyor, başka bir kente tayin edilmesini istiyor. Tek koşulu var, o da amirini şikayet etmemek. Amirini şikayet etmemek <laughs> koşuluyla sabahtan akşama kadar, tabi bu arada o işleri yönetiyor, operasyonların talimatını veriyor, dosyaları inceliyor ve bunlar gecenin 3'üne 4'üne kadar devam ediyor. Geceyi de İstanbul'da bir yerde emniyet müdürleriyle, yani emrinde çalışan önemli aktif görevlerde bulunan emniyet müdürleriyle o günü değerlendirerek geçiriyor. Ve eve gittiği saat en erken sabahın 4'ü.
Hoppa.
Eşi de bu arada boş durmuyor, Nurten Hanım. O da işte sanki böyle bir <laughs> gurbete gitmiş gibi eve pek uğramayan emniyet müdürlerinin eşlerini hem oyalayabilmek, hem teselli etmek, hem eğlendirebilmek için işte bir takım sosyal etkinlikler düzenliyor. O da bir abla, bir anne gibi onlara kol kanat geriyor. Bu arada da Emniyet Müdürlüğü personeli o kadar seviyorlar ki müdürlerini. Onun bir isteğiyle 2-3 gün içinde 405 bin lira para toplayıp, bağış toplayıp Somali'ye göndermeye karar veriyorlar. Yani emniyette bu paranın toplanması gerçekten çok önemlidir.
Evet.
Bir ricayla, bir istekle bunun yapılmış olması son derece önemli, çarpıcı bir gerçek. Yani tesadüfen iki kişiyle konuştum. İkisi de bana bunları anlattı. Ben doğrusunu istersen Hüseyin Çapkın'ın çok değerli, artık bir benzeri kalmamış son kuşak emniyet müdürlerinden biri olduğunu çok iyi biliyorum.
Dürüstlüğünü, gayretini, sonra bir polis şefi olarak başarısını, mesleki vukufunu da çok iyi biliyorum. Ama bu boyutlarda olduğunu doğrusu ben bile tahmin edemiyordum. Sahipsiz bırakılan polis teşkilatında böyle bir liderin teşkilatını sahiplenmiş olması hakikaten çok takdire değer diye düşünüyorum.
Bu arada hükümet terörle mücadele için yeni strateji belirledi biliyorsunuz. Çok ilginç, daire başkanı görevden alındı diye bir haberim var elimde.
Yani bir takım şeyler oluyor sevgili Hakan. Dün İran Büyükelçisi Bekir Bozdağ'la görüştü Ankara'da. Arkasından Amerikan Büyükelçisi görüştü. Dün akşam Sayın Başbakan'ın iftarda söylediği çok sert sözler, verdiği çok sert mesajlar. Bayram sonrasında terör örgütüyle bir topyekün mücadelenin başlayacağını gösteriyor. Hayırlısı olsun, ne diyelim yani bugüne kadar teröre karşı yapılan silahlı mücadele istenilen sonucu vermedi. Ama buna rağmen şehit vermeye devam ettik. Dileriz artık şehitler gelmesin, anaları ağlamasın. O böyle özenle bezenle kendi yemeyip oğluna yediren, kendisi giyinmeyip oğluna giydiren aileler acılar içerisinde hayatlarının geri kalan kısmını geçirmesin. Dediğim gibi cenazeleri, şehit cenazelerini artık bundan sonra görmeyelim sevgili Hakan. Türkiye'ye barış gelsin, huzur gelsin, sevgi gelsin, kardeşlik gelsin.
Evet, dileğimiz o tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Bu arada Şike operasyonunda da 5. dalga başladı biliyorsun bugün.
Evet, başlayacaktı, ben de onu.
Birazdan televizyonlara altyazılar düşmeye başlar.
Hakemler var.
Ama önce hakemler alınacak. Hakemler ifade vermek için Emniyet Müdürlüğü'ne gelecekler. Çağrılacaklar. Fırat Aydınus ve Hüseyin Göçek gelecekler. Arkasından federasyondan bir yetkili, Futbol Federasyonu'ndan bir yetkili hem de hukuk işlerinden sorumlu olarak görevlendirilen bu federasyonun ilk kuruluşunda görev alan bir yetkili gelecek ve yaklaşık 40 kişi sırayla Emniyet Müdürlüğü'ne gelip ifade verecek. Oradan da savcılığa sevk edilecekler. Yani federasyon o kararı aldı ama operasyonu yürütenler hayır, bu iş bu kadar da basit değil demeye getiriyorlar ve operasyonun arkasının geleceği ve bu işin son derece ciddi bir şekilde yürütülmekte olduğu mesajını veriyorlar. Ben şunu diliyorum, tabii ki suç işleyen her kimse işlediği suçun cezasını ceza yasasındaki karşılığıyla ödemeli, çekmeli.
Ve hesabını vermeli. Ama insanlar yargı önünde hesap verip yargı tarafından hükme bağlanmadıkça herkesin masum olduğu düşüncesinin hiçbir zaman unutulmaması ve yargısız infazların da asla yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunu benim düşündüğüm kadar zannediyorum bu operasyonu yürütenler de düşünüyorlar. Herkes ifade vermeye çağrılabilir, herkesin yolu adliyeye düşebilir. Önemli olan o adliyeden hüküm giymiş olarak mı çıkacaksın yoksa aklanarak, beraat ederek mi çıkacaksın? Adalet bu hükmü verinceye kadar herkesin masum olduğu ilkesini bütün vicdanların unutmaması gerekir sevgili Hakan.
Evet. Evet, bugün 17 Ağustos, bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Unutmayın ve 17 Ağustos'u asla unutturmayın. Hükümet yetkililerine de buradan biraz seslenmek istiyorum. Biraz Şili'yi ders alsınlar. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Görüşmek üzere.
Diyorum.
Hoşça kalın.